dokuz Kasım bin iki yüz otuz bir Abdüllatif el-Bağdadi'nin vefatı. Alim Abdüllatif el-Bağdadi beş yüz elli yedi bin yüz altmış iki yılında Bağdat'ta doğmuştur. Bazı kaynakların Şeyh Ebü'l-İz el-Mevsili şeklinde tam ismini verdiği babası Yusuf, Bağdat Nizamiye Medresesi'nde eğitim görmüş, alim bir şahsiyettir. Bu durum Bağdadi'nin ilk eğitim çevresinin oluşmasında önemli bir rol oynamıştır. Zira hocalarının çoğu Kur'an, hadis ve mezhep ilimlerinde Bağdat'ta seçkin bir konumda olan babasının ilmi çevresiyle ilişkili kimselerdir. Hiç şüphesiz bunların başında babasının Nizamiye Medresesi'nden yakın dostu olan Kemalettin el-Enbari yer alır. İbn Sina'nın Kitab-ı Şifası'nı okuyup istinsah ettiğini, ayrıca onun büyük küçük bütün kitaplarını incelediğini belirtir. Bağdat'taki ilim tahsilinin son döneminde Bağdadi, meşhur Hristiyan hekim Eminü'd-Devle İbnü Tilmiz'in oğlundan tıp ilmini tahsil etmiştir. beş yüz seksen beş yılına gelindiğinde ömrünün sonuna kadar sürecek ilim yolculuğunun ilk adımını atarak Bağdat'tan ayrılmış ve ilk olarak Musul'a gitmiştir. Burada Kemalettin bin Yunus'la tanışmıştır. Onun matematik ve fıkıh alanında büyük bir alim olduğunu fakat kimyaya olan ilgisinden dolayı potansiyelini zayi ettiğini dile getirir. Kemalettin'den o sırada hayatta olan Şihabüddin Es-Sühreverdi el-Maktül'ün eserlerini istemiştir. Bağdadi hayatının bundan sonraki döneminde Kudüs ve Şam'a tekrar seyahat etmiştir. Kahire'ye son seyahatinde Mısır'da yaşanan veba salgını ve bunun sonucunda ortaya çıkan iktisadi bunalımı tasvir ettiği meşhur eseri Kitabul İfade vel İtibar fil Umuril Müşahede vel Havadisil Muayene bi Ardi Mısri kaleme almıştır.
Hayatının bundan sonraki evresinde Bağdadi, Erzincan, Erzurum, Kemah, Diyarbakır, Malatya gibi Anadolu vilayetlerine seyahatlerde bulunmuş, eserlerini çeşitli emirlere ithaf etmiştir. Halep'e döndükten sonra Bağdat üzerinden hacca gitmeye niyetlenmiş ve yanına Halife Mustansır'a takdim etmek üzere eserlerini de almıştır. Fakat Bağdat'a vardıktan kısa bir süre sonra dokuz Kasım bin iki yüz otuz bir'de vefat etmiş ve Verdiye mezarlığında babasının yanına defnedilmiştir.